Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum çünkü okul zamanıydı. Okul zamanında böyle video atmak benim pek hoşuma gitmiyor çünkü yani böyle bazen sınavlar oluyor ve o arada size kötü video atmak yerine en azından tatile girmişken daha iyi videolar atmak istedim. Ve bugün de ilk videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz sizle birlikte. Ben bir hesap açacağım. Baştan sıfır bir hesap. Ve yaz tatili boyunca sizle bu hesabı kasacağız her videoda. Daha sonra geliştikçe gelişecek. Çünkü şu an en iyi zamanlardayız. Neredeyse 5 tane efsanevi star hediyesi verildi. Ve ben de şu an onun ertesi günü bu videoyu çekiyorum. O zaman hemen hızlıca vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada videolar kısa olmayacak. 10-15 dakikalık videolar değil. Bu Brawl Pass'i de tamamlamaya çalışacağız. Hayır. Ha. Adımız ne olsun? Adımız ne olsun? Bakayım şurada bir şeylerim var mıymış benim? Pano. Heh. Neyse, yapacak bir şey yok, olmuyor. Ne yapalım? ODG ODGYT. Ay, tablet düştü. ODG YT. Ya da YT'yi bu şekilde mi yapsak? Şöyle yapalım. Şöyle YT. Yaşımız 60 artı. Şaka, 12. Burada ne yapabilirim ki? Yaşımız 60 artı. <laughs> Harbi 66 yaptım. <coughs> Zaten hiç de vuramıyor şunlar. Baksanıza, 300 vuruyor şeyle. Bam bam.
İlk maçı oynayalım. Sonraki maçlarda da birkaçını geçeceğim çünkü sıkılmayın. Así me gusta. Oldu. Tamam. İlk maçımızı kazandık bile. Birazdan 5 efsanevi star hediyesini açacağız. <coughs> Şunu hemen yapalım. El Pepe. Bu arada bu hesapta da sizin verdiğiniz challenge'ları da yapabilirim. Yorumlara bir challenge yazarsanız onları da yaparım yani. Ya bot olduğu için pek sıkıntı olmuyor. Yani boş ulti atsam bile sıkıntı olmaz. Ay, bu adam bot değil herhalde. Bu ne? Kaçma, gel buraya. Öldü. Evet. Hemen açalım. Evet. Geldik en güzel yere. <coughs> Bunu en son alalım bir. Evet. Şimdi en ortadan başlayalım. Şu burun tarafı, şu kafasındaki beyaz tarafa basacağım. Uy! Direkt Bibi çıkardık. Oo! Direkt Bibi aldık. Hop, ikili basalım. Lily mi? Lily çıkardık. Lily çıkardık.
Oh my God.
Ne kadar şanslı bir hesap. Yok artık, sen çıktı bir de üstüne.
Ne oluyor? Ne oluyor? İkili daha açtık. Uy, katil palyaço sen. Ben bu semi kasarım aga. Aga ben bu semi kasarım aga. Aa, altın. Neyse 1000 altın da işimize yarar. Adam basarız. Arkadaşlar hesabın şansını gördünüz mü? Daha Shelly Colt falan hiç yok. Daha Shelly Colt hiçbir şey yok. Ay Shelly pardon. <coughs> O ne kardeş? Ben bu hesapta sem kasacağım.
Mr. Bat says hi.
Tamam oldu. Güç puanımız yok ya. Şuradaki şunu alalım. Bunu da alalım. <coughs> Daha da bir şey çıkmaz herhalde. Baksana iki tane, yani bir tane gizemli çıkardık, iki tane de destansı çıkardık. Biraz da bir basalım. Bir tane de sen basalım. Lili'yi de şu kadar basabiliriz. Ben de bir seviye basalım. Ben Bibi kasacağım şimdi. Şu 5 efsanevi star hediyesinden zaten dedim ki ben bu semi kasacağım dedim. Katil palyaço Sam çıktı. En iyi kostümünden birisi. Bir süper ender kostüme göre bence harika bir şey. Al sana. İnsanlara ender karakter çıkar, bana şey gizemli karakter bir tane, destansı karakter bir tane. Bakın. Yani ana hesabımda da Bibi'yi 26 rank yapmış biriyim. Bir şöyle mücevherim olsun. Şu Bibi'ye de 5000 mücevher bence biriktirebiliriz. Bu hesapta yapabildiğimiz her şeyi yapacağız. Oy, güzelmiş. Yani yaz tatilinin sonuna kadar yapabildiğimiz her şeyi yapacağız.
Aa, Shelly'mize de kostüm aldık. Ben Shelly oynamayacağım için sıkıntı yok. Oo, Nita'mız da oldu. Daha 20 kupada 4 tane karakterimiz var. 4 tane değil mi? Ha, 5 tane. Ama şimdi çıkardığımız 4 tane karakter. O 30 taşlık teklif güzelmiş. <coughs> Bakalım böyle iyice kasalım. Ondan sonra şu savaş topunda da bir iki maçı çekeyim. Ondan sonra ben direkt 400'e kasıp karşınıza geleceğim. Şu maçı da çekeyim, sonra keserim. Kolaydı. Hem de düşük kupa olunca tabii ister istemez maçlarda kolay oluyor. Hemen şöyle. <clears throat> Allah. Öldüm. Ben nasıl öldüm o botların arasında? Adamlar çünkü rastgele basıyor. Önce yıldız oyuncu benim. Adam 2 tane gol atmış olsa bile. Neyse beğeneyim. Evet. 400 kupaya kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 265 kupaya kadar kastım, tabii videoyu bitirmeyeceğim de. Ben sezonluk görevleri 400'de sanıyordum. Eski sezona geldim yanlışlıkla. O yüzden şu an 265 kupayız. Daha sonra son olarak profil böyle. Yani gördüğünüz gibi bir sürü görevimiz var. Hadi o zaman sırayla başlayalım. Kazanma serisini 20 yaptık bu arada. Ya zaten aynı görevden bir sürü olduğu için yani kasması pek zor olmayacak. İlk önce Shelly'den başlayalım. Çünkü Shelly harbi çok görev var. Sonra Bibi'yi yaparız. Sam diye gideriz öyle. En çok nerede var? Bakayım. Ben böyle durumlarda hep sayıyorum niyeyse. Bakayım bak mesela. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 8.
Aa, savaş topu kasmayacağız. İlk önce tek hesaplaşma kasalım. Diğerleriyle çift kasarız. Ya da bunda çift kasalım ya. Evet, bunda çift kasalım. Tamam. Şimdi başlayalım o zaman. İlk maçı çekeyim, sonra maç sonlarını göstereceğim sadece. Ya arkadaşlar şimdi uzun video istediğinizi biliyorum. Ama uzun video çektiğim zaman bazen de yani böyle çok sıkıcı taraflarını kesmek zorunda kalıyorum. Çünkü o zaman da siz sıkılıyorsunuz. Sonra videoya beğeni atmıyorsunuz ya. O kadar beğeni istiyorum. Bak bu videoyu hiç istememiştim. Ama görüntülenmemiz çok. Mesela önceki attığım son iki videoda efsane görüntülenme aldık. Yani kanalın abone sayısının kaç katı? 40 katı falan herhalde. Yani Shelly ile çift hesaplaşma girmemin nedeni Shelly şimdi 10 kupa olduğu için Shelly ile kasmak daha kolay olacak. Çünkü mesela Bibi 99 kupa, Sam de 103 kupa. O yüzden. Evet, girelim maça. İlk maçımızın sonucu. Yani Shelly ile bir de çok görev oluyor oyunun en başı olduğu için. Bir de aynı görev bir sürü olduğu için görev yapma sayısı da daha çok artıyor. İkinci maç sonu. Çift hesaplaşmada 5 maç kazandık. 2 maçımız var. Düşman rakipleri 2 tane kalmış. Hasar ver. Shelly ile maç kazan. Hasar yedi. Falan. Güzel. İkinci maç sonu. Ay, üçüncü maç sonu. 5 tane görev bitirdik. Düşman yok etlerin hepsi bitti. Savaş kazanda az kaldı. Hasar verme var. 8 savaş kazan, hasar ver. Böyle gidiyor. Ve evet. 5. maç sonumuz. 7 tane görev tamamladık. Geriye 3 savaş kazanma ve 60.000 hasar vermemiz gerekiyor. Ve evet, bu sefer ikinci olduk. Birazcık şanssızlıkta. Adamlar 10 yükledi, biz daha 2 yükledik. Maç 30 saniye falan sürdü herhalde.
Hasar ver görevlerinde son 40.000 hasar. Hatta sen onu direkt 30.000'de. Sonra iki maç, iki savaş kazan. Ve birinciliğimizi de aldık. <clears throat> Son 26.000 hasar ve bir maç kaldı. Bir maçta 26.000 hasarı verirsek Shelly ile bütün görevler bitiyor. Bir de yan görevlerin hepsi bitiyor. Arkadaşlar biraz önce kaydı açmayı unutmuşum. Neyse şimdi görevleri yaptık. Burada daha Shelly ile yaptığımız görevlerde 7'den 20'ye kadar geldik. Hatta 19'a kadar gelmişiz. 20'ye kadar geldik neredeyse. O tarafı da tamamlayacağız. Şimdi tek hesaplaşma görevlerini yapacağım. Tek hesaplaşmada da fazla görevimiz var. Sen de mi daha çok Bibi'de mi? Bak 1, 2, 3. Sen de 3 görev. Bibi'de 4 görev var. Tamam o zaman Bibi ile oynayalım. Bibi ile tek hesaplaşmada 5 savaş kazanacağız. Hasar vereceğiz. Düşman yok edeceğiz. Sonra da bitecek. Bunda da ilk maçı göstereyim. Şeyde de göstermiştik.
Hey, show some respect. Home run! You want this?
Şimdi gelelim bu tarafa. Alalım şu yükü. Ya zaten daha çok savaş kazanma ve hasar üzerine olduğu için. Yani sona kaldığımı böyle yavaş yavaş öldürürsem rahat alırım. Tamam, tam istediğim kişi var ya, can dolduruyor bir de. Şöyle arkadaşlar, canı sıkmak için değil, sadece görevi hızlı yapmak için. Ha, attın taretini. Hop.
Bubble trouble! Home run! You made a big
Tamam. Sen biraz daha şey yap.
Tamam. Bu kadarmış demek ki adamın ömrü. Evet. İlk maçtan 34.000 hasar vermişiz. Bakın dediğim gibi hasar görevleri olduğu için savaş kazanıyoruz. Savaş kazanıyoruz. Şimdi toplamda 2 set savaş kazanma var. Zaten buradan tekte 3000 geliyor. Sonra bir tane düşman yok et. Geri kalanı hepsi 100.000 hasar. Ya görevler birbirine çok benzediği için sıkıntı çıkmıyor. Evet, kulüpler açıldı. Acaba hangi kulübe atacak? Ciguli. Bizim kanklar. Ya bir gidin ya, ne terbiyesizler var. Evet, kulübümüzün adı O D G hop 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 G T. Bu kulübe bu kuracağım kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama koymayacağım. Katılım açık. Gereken kupa 0. Yani belli bir kupa sınırı koymayacağım. İsteyen gelsin, istemeyen de gelmesin yani. Ben burada başkanım. Gel 20.000 kupa üstünü başkan yardımcısı yapıyorum. Ay pardon, kıdemli üye yapıyorum. 20.000 kupa üstü kıdemli. İsteyen gelsin.
Somebody order a knuckle sandwich? I'm a cool cat. You made a big mistake.
Ana ben videoyu durdurmayı unutmuşum. Neyse bu maçı da çekelim.
I love you, Mr. Bat. Can't touch
Ve bu maç hasar veremedik. Neyse şimdi yaparız o taktiğimizi. 1, 2, 3, 3, 3. Şöyle hop hop. Senin kaç? Kaç kalkanı? 1, 2. Tamam gittin. Wow. Eğlenceliydi evet. İkinci maç sonumuz. <clears throat> Ben yine iyi hasar vermişim ha. Allah. Araya da bir tane düşman yok etme görevi girmiş ya.
Bat wants to play.
Evet. Üçüncü maç sonumuz. 15 düşman yok etti. Son 3 düşman kalmış. Daha sonra hasar vermede 20.000 hasar ve son 2 maç kazanma. Ve evet 5. maçımızın 5. mi 4. herhalde, evet 4. olması lazım. Hasar görevlerimizin hepsi bitti. Düşman yok etme görevimizin hepsi bitti. Geri kalan sadece 6 tane savaş, sadece bir tane savaş kazanma. Evet, hesaplaşma görevleri ve Bibi'nin görevleri de bitti. Bilerek 3. oldum bu arada. Çünkü zaten savaşı kazandık, daha fazla uzatmayayım diye. Bütün görevleri bitirdik buradaki de. Artı 12, 4, 61 kupa var. 250 kupadan başladık. 450, 461 kupaya geldik.
I'm a cool cat.
Oy şu güzelmiş. Neyse boş ver bunları. Hı, bak şimdi. Nerede o? BP görevleri. Ya şunları hiç yapasım yok. Yani çünkü hatta Lily ile 5 savaş kazanırım da diğer ikisini hiç yapmak istemiyorum ya. Zaten bak bunu yapacağız, bu gelecek. Ama ya bir şey için yapmak istemiyorum bunları. Son iki görevimiz de kalsın orada. Tekli görevleri çünkü pek sevmiyorum. 1000 kupada mı açılıyormuş ona? Neyse ben de knockout gideyim bari. Gayet de bu arada güzel yaptık görevleri. Yani sizin izlediğiniz ortalama 6-7 dakika, benim yaptığım 1 saat. Bir saatte görevleri bitirdik. Hemen hızlı bitirdik ya bu sefer. Şöyle hemen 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 hemen. Seri alalım seri. Tamam bastım.
Şöyle gel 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 gel. Gel ama sen. Heh, gel. Bunu da keselim. Tamam. Bakalım şunu da. Hemen sizle birlikte yapayım bunları. Ya da hemen videoyu bitirmeye durdurup. Bu görevi de yaptık. Ve şimdi ya sonuna kadar biriktirmeyeceğim. Yani görev geldikçe tabii bunu yapacağız. Ama şu an açacağız sizle birlikte bunları. Star hediyelerini sona bırakacağız. İlk önce alalım 10 elmasımızı. Bu arada Brawl Pass Plus keşke alabilsek ya. Uf. Brawl Pass Plus alsak daha iyi videolar gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ve evet, emzimiz açıldı. Emzimiz oldu. Colt açacağım. Colt aç. Şöyle 1000'i alalım. Bir de 100 kredimizi alalım. Daha sonra burada 7'den başlıyorduk. Hemen açalım bunları sırayla. Şöyle. Buraya basalım, buraya basalım, buraya basalım, buraya basalım. Şunu da aç rastgele. Keşke bir tane de efsanevi versen be Supercell. Oha! Korktum bir an, bir şeyler oldu. Anlamadım. Şu beyaz tarafa basacağım. Oy, Lola çıkardı. Güzel. Versen. Efsanevi versen keşke dedik, adam sonrakinde direkt efsanevi verdi. Ve arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Hesabımızın son halini göstereyim. Hadi son yükseltmelerimizi de yapalım. Bu arada bayağı bir karakterimiz oldu. Oyunun başlangıcında direkt 3 tane harika karakter çıkardığımız için Lola falan çıkardık. Yani bugün 6 tane efsanevi star hediyesi açtık.
Somebody order a knuckle sandwich.
Bibi'ye mi bassak, seni mi bassak? Bibi'ye basacağım. Aks açıldı.
Yes!
Direkt şunu alalım. Böyle yapalım.
Hard as a rock.
Sonra buradan eşyayı bedava alacağız. Evet, birbirimizi 8 seviye yaptık. Hesabımızın son hali bu. 12 tane karakterimiz var. Daha sonra buraya yeni teklifler geldi ama almayacağız bunları. Buraya baktığımız zaman profilimiz bu şekilde. ODGYT kulübüne gelebilirsiniz. 526 kupaya kadar geldik. Sadece bugün 526 kupaya geldik. Bir de şu var. Daha burada hepsi en yüksek 171 kupa. Yani bakın hepsini 500'e katsak 12, bir saniye, 500, 5000, 6000 falan ediyor. Yani 6000 kupaya kadar rahat kasabiliriz. Eğer buradaki bütün karakterlerimi 500 kupaya kasmamı istiyorsanız sırayla zaten kasacağım. Ama mesela tek bir seferde bir sürü kasmamı istiyorsanız videoya güzel bir like gelmesi lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani ne diyeyim? Ne kadar her 10 like'da videonun yeni bölümü gelecek. Yani çünkü videoda görüntülenme çok oluyor ama like sayısı az oluyor. Ben de az koymak istedim like sayısını. O yüzden her 10 like'da bir, her geldiği anda yeni bölüm ertesi gün gelmiş olacak. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hatırlatayım dedim. Kanala her 10 like'da bir yeni video gelecek.